Şiddetli yağmurların yağması. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kıyametin hemen öncesinde yaşanacak ahir zamanda meydana geleceğini haber verdiği bir diğer doğal olay da şiddetli yağmurlardır.
Ev ve kulübe bırakmayan şiddetli yağmur yağıncaya kadar kıyamet kopmaz. Gökten şiddetli yağmur yağıp taş binalar hariç bütün kerpiç evler yıkılmadıkça kıyamet kopmaz.
Şiddetli yağmur ve sonucunda oluşan sel baskınları, insanların hayatlarını ve mallarını kaybetmelerine neden olan büyük doğal felaketler arasındadır. Özellikle son dönemlerde meydana gelen su baskınları, dünyanın çeşitli bölgelerinde önemli oranda can ve mal kaybına neden olmuştur. Geçtiğimiz yıllarda Avrupa'da meydana gelen sel baskınları da bunlar arasındadır. Neredeyse tüm Avrupa'yı etkisi altına alan şiddetli yağmurlar, nehirlerin taşmasına neden olmuş, büyük Avrupa şehirlerinde dahi pek çok bölge sular altında kalmıştır. Bir başka örnek de iki bin iki yılında Nepal ve Bangladeş'te muson yağmurlarının yol açtığı büyük su baskınlarıdır. iki bin üç yılında Sri Lanka'da şiddetli yağışların yol açtığı seller ve toprak kaymalarında kırk bin ev yerle bir olmuştur. iki bin altı yılının Ağustos ayında Etiyopya'da gerçekleşen şiddetli yağışlar ve yine aynı tarihte Asya'da yağan yıllık muson yağmurları, hadislerde haber verilen alametin en son örneklerindendir. iki bin on iki yılında Samsun'da meydana gelen sel felaketinde on iki kişi hayatını kaybetti. iki bin on üç yılının Haziran ayında Hindistan'da yaşanan muson yağmurlarında bin kişi öldü. iki bin on üçün sel felaketleri Hindistan'la sınırlı değildi. Brezilya, Şili ve Meksika'da meydana gelen sellerde bine yakın kişi öldü. iki bin on üç yılında ise Çin'de meydana gelen sel ve heyelanlarda toplam doksan bir kişi öldü, yüzlerce kişi ise kayboldu.